Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Biden'ın ulusa seslenişi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik ihtiyaçları çerçevesinde İsrail ve Ukrayna dahil ortaklara destek olmak için Kongreye yarın acil bütçe talebinde bulunacağı bildirildi. Biden, Oval Ofis'te ulusa sesleniş konuşması yaptı. A B D Kongresi'nden yarın talep edeceği bütçenin daha önce hiç görülmemiş şekilde İsrail'in güvenliğine olan bağlılığını teyit edeceğini aktaran Biden, bu akıllı bir yatırım, nesiller boyunca Amerikan güvenliğine kar sağlayacak değerlendirmesinde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski analistlerinden emekli yarbay Karen Kwiatkowski, Joe Biden'ın Perşembe günü Oval Ofis'te yaptığı konuşmanın hem militarist hem tehditkar hem de doğrudan yalanlarla dolu olduğunu söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.